İkinci bölümümüzde köpeğimizin hemen kulağını başlayalım. Kolları ve ayakları hazırdı. Şöyle kenara bırakıyoruz. Kulağımızı koyu iple başlıyoruz hanımlar. Önce sihirli halkayla her zamanki gibi başlangıcımız altı sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen kapatalım. İlk sık iğneden sıkıştıralım. Şurada bir işaret ipi takıyoruz. İkinci sıramda her sık iğneye çift batarak on iki sık iğne elde edeceğiz. Şöyle her sık iğneye batalım sıra sonuna kadar. İkinci sıramızı tamamladık. on iki tane sık iğnemiz var. Üçüncü sıraya geçiyorum. Bir sık iğne örüyorum. Sıradaki sık iğneme arttırma yapıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Sıradaki sık iğneme arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar dönelim. Üçüncü sıramda on sekiz tane sık iğnem oluştu. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Dördüncü sıramda iki sık iğne öreceğim. Bir, iki. Sıradaki sık iğneme arttırma yaptım. Sıra sonuna kadar yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramızda yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Beşinci sıraya geçiyorum. Beşinci sıramda üç sık iğne öreceğim. Bir arttıracağım. Bir, iki, üç. Bir tane arttırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. otuz tane sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramızı tamamladık. otuz tane sık iğnem var. Şimdi otuz tane sık iğnemi düz örüyorum. Arttırma yok bu sıramızda. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi örelim. otuz tane sık iğnemi bir sıra ördüm. Altıncı sıramızı düz ördük. Şimdi yedinci sıraya geçiyorum. Yedinci sıramda dört sık iğne öreceğim. Bir arttıracağım. bir, iki, üç, dört. Bir tane arttırma yapıyorum.
Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Sıra sonunda otuz altı tane sık iğnemiz olacak. yedinci sıramızı tamamladık. yedinci sıramda otuz altı tane sık iğnem var şu anda. sekizinci sırayı düz örüyorum. İşaret ipimi kaldırmıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örelim, gelelim. sekizinci sıramızı düz ördük. dokuzuncu sıraya geçiyorum. otuz altı tane sık iğnem var. Şimdi dokuzuncu sıramda arttırma yapacağız yine. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane arttırma yapıyorum. Bunu üç defa tekrarlayacağız. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bir tane daha burada arttıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane burada arttırıyorum. İkinci arttırmam. Bir tane daha kaldı. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane burada arttırma yapıyorum. üç tane arttırmış olduk. üç tane arttırınca otuz altı, üç daha otuz dokuz sık iğnemiz oluştu. Kalan sık iğnelerim iki tane. Evet, dokuzuncu sıramız bitti. Şöyle bakalım. Evet, dokuzuncu sıramız bitti. İşaret ipim burada kalacak. otuz dokuz tane sık iğnemi yirmi dördüncü sıraya kadar düz örüyorum.
Arttırma yok. yirmi dördüncü sıraya kadar dönelim. Ee, evet, kaç sıra ördük? on beş sıra ördüm. otuz dokuz tane sık iğnemi toplamda on beş sıra ördüm. Şimdi e, yirmi dördüncü sıramız bitti. yirmi beşinci sırama geçiyorum. yirmi beşinci sıramda azaltma yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane azaltma yapıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane azaltma yapıyorum. Dışarıda yol çalışması var. Gürültü, o yüzden hanımlar. Evet, biraz ara verdim. Şimdi tekrar devam ediyorum. beş işte bir kez yaparak beş defa tekrarlıyoruz. otuz dört tane sık iğnem olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane azaltma yapıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane azaltma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar azaltıyorum. Takıldık. Evet. Kalan sık iğnelerim bir, iki, üç, dört. E, otuz dokuzdan beş tane azalttık. otuz dört tane sık iğnemiz oldu. Şimdi yirmi altıncı sırama geçiyorum. Bu sıramda da azaltma yapacağım. Bu defa dört sık iğne öreceğim. Bir azaltacağım. bir, iki, üç, dört. Bu birinci azaltmam. bir, iki, üç, dört. Bu ikinci azaltmam. bir, iki, üç, dört. Bu üçüncü. bir, iki, üç, dört. Tekrar azaltıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu da son azaltmam. Toplamda beş defa eksiltme yaptık bu sıramızda. Kalan sık iğneleri bir, iki, üç, dört. Şimdi yirmi yedinci sırama geçiyorum. yirmi yedinci sıramda da azaltma yapacağım. Bu sıramda bir, iki, üç. Bir tane eksilttim. bir, iki, üç. Bu ikinci eksiltmem. bir, iki, üç. Bu üçüncü eksiltmem. bir, iki, üç.
Bu dördüncü. Bir tane daha yapıyoruz. Bir, iki, üç. Bu da beşinci eksiltme. Kalan sık iğnelerim bir, iki, üç, dört. yirmi dört tane sık iğnemiz kaldı. yirmi dört tane sık iğnemiz kaldıktan sonra biraz dikmek için ip bırakıyoruz ve kulağımızı tamamlamış olduk kulağımızı. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda kafayı yapalım. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.